Allah Azze ve Celle Kevser suresini Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Muhammed, sana neler verdiğimizi biliyor musun? Biz sana pek çok hayırlar verdik. Sana cennetteki Kevser havzunu verdik" demek için indirdi. Kevser diye isimlendirilmiş olması suyunun çokluğundan, bereketinin, hayrının ve kadri kıymetinin büyüklüğündendir. Allah Azze ve Celle bu sureyle müşriklerin yaptıklarına bakmadan yalnız başına bile kalsa namaza devam edip kurbanını kesmesini, böylece Allah'a daha çok yaklaşmasını emretmiştir. Yine bu surede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle alay edip ona soyu kesik diyenin asıl kendisinin her türlü hayırdan ve faydadan kesilmiş kişi olacağını söylemiştir. O kişi ki kim olduğu, kimlerden olduğu unutulmuş, ismi anıldığı zaman ancak kötülükle anılmış olan kimsedir. Yaratılmışların en hayırlısı ise Allah'ın peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. O ki Allah azze ve celle her türlü hayrın, nimetin ve bereketin en faziletlisini ona dünyadayken bahşetmiş, ahiret içinde vaat etmiştir. O, Allah azze ve celle'nin yarattıkları içinde en faziletli olandır. O Allah'ın Resulüdür. Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Ben cennette yürürken önüme bir nehir çıktı. Onun iki kenarı da inci kubbelerinden ibaretti. Meleğe dedim ki, bu nedir? Melek, işte bu, Allah'ın sana verdiği Kevser'dir dedi. Sonra melek elini nehrin toprağına uzatıp ondan mis çıkardı. Ardından ben Sidretül Münteha'ya yükseltildim. Orada büyük bir nur gördüm. Allah'ım bizlere Kevser'den su içmeyi nasip et ya Rabbel Alemin. Kevser'den ancak müminler içebileceklerdir. Öyle bir zamandadırlar ki kıyamet gününün mahşerinde zor bir durumda, bunaltıcı bir sıcaklıkta, büyük bir sıkıntıda oldukları bir sırada uzunluğu bir aylık yol kadar, genişliği bir aylık yol kadar olan, suyu sütten daha beyaz, baldan daha tatlı olan, kadehleri gökyüzündeki yıldızların sayısınca olan sudan içerler. Melekler oradan su içmekte olan bir adamı oradan uzaklaştırılacakları zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Rabbi, o benim ümmetimdendir" diyecektir. Allah azze ve celle ise ümmetinin senden sonra ne ibadetler icat ettiğini bilemezsin diyecektir. Allah azze ve celle Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kevser suresini kafirlerden biri ona ey soyu kesik adam, yani erkek çocuğu olmadığı için soyu devam etmeyecek olan diyerek hakaret ettikten sonra indirmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin erkek çocukları olmuş fakat yaşamayıp bebekken vefat etmişlerdir. Bu sebeple ona ey Muhammed, senin soyun kesilecek demişlerdir. Allah azze ve celle Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hakaret eden bu kafire cevabı, şüphesiz sana söven o kişi asıl kesilmiş olandır ayeti kerimesiyle cevaplamıştır. Yani ey kafir, bu dünyanın ve ahiret yurdunun hayırları kendinden kesilmiş olan asıl sensin demiştir. Bu kafir, As bin Vail diye isimlendirilen Mekkeli bir müşriktir. Ne zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi anılsa, bırakın şu soyu kesilmiş adamı diyerek hakaret ederdi.
Bundan önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice validemizden olan oğlu Abdullah bebekken vefat etmişti. Erkek çocuğu olmayanlar Araplar ebter soyu kesik derlerdi. Allah Azze ve Celle de Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Kevser suresini bir müjde ve ferahlık vesilesi olarak indirmişti. Aynı zamanda yerin ve göğün Rabbi olan Allah'ın Resulüne edepsizce dil uzatan bu kafire de bir had bildirme vesilesi olmuştu. Kevser suresini okumanın fazileti diğer tüm surelerdeki gibidir. Her bir harfine bir hasene vardır. Her hasanede on kat kadar sevapla doludur.